Ne kanalım?
Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Adopt Me çekeceğiz. Yanımda bir arkadaşım da var. Seslenebiliyor musun?
Ne?
Seslen yani şu an video çekiyorum. Video çektiğimden bazılarının haberi bile yok. Arkadaşlar bir şey demek istiyor musun?
Senin kanalın mı var?
Evet. Daha yeni öğreniyor benim kanalım olduğunu. Neyse bugün kısa da çekebilirim. Uzun da çekebilirim. Hiç çekmeyebilirim. Böyle bir seçenek var. Arkadaşlar ya. Size ekran görüntüsü şey bilmem ne ya, şey yaptım. Onu izlediniz mi? Bak başka video atmam. Başka video atmam. Bakın donup duruyor ya. Hiç olacak şey mi video sırasında?
Ah girdi girdi.
Arkadaşım girmiş. Ben hala bekliyorum. Heh girdi. Juju nam nam nam. İki mesajımız olmuş.
Bak.
Adopt Me'ye. O güzelmiş arkadaşımın evi. Gel bana teleport ol çocuğum. Benim evimi görürsün.
Benim kaç param var?
Nam nam nam.
Çıkarım işte.
U ju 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 rum nam nam. Benimkiyle aynı boyutta. Peki.
361 mi?
Uaa!
Senden bundan kaç tane var?
Ondan mı? Hemen bakıyorum bir dakika. Çocuk ol, bebek ol. Ne olur sen ol. Seninki benden anlayamadım. Hadi hadi geç. Kesindir. Hadi ya. Ne oldu ya bana? Oyun gelmedi. Gelecek biraz sonra. Heh geldi. Benim evime de teleport olmak ister misin?
Geldim.
Evet benim evim burası. Benim malikanem. Şuradan bana para vermek istersen verebilirsin. İster misin?
Para var zaten. Bakayım evine.
Niye evimden çıktın?
Bakıyorum he böyle. Kaç paraydı bu ev?
Bu ev hemen bakıyoruz. Kaç paraydı bu ev? 2100. <laughs> Salladım. Salla kaç bin gelirse sanki. Hemen bakıyorum.
Oradan bak.
Aman çıkma çıkma çıkma. Çıkma çıkma çıkma. C.121 C.120. Hadi. Açıl susam açıl.
Aman kaçmış, kaçmış. Kaçmış, bu kadarmış. Ben bu kadar para biriktirmişim ve bu kadar şekerim varmış.
Tamam, ben de bu kadar şeker. Bu şekerler ne işe yarıyor ben hala anlamıştım.
Ben anladım. Gel. Bana bir şey verebilir misin? Ne olur bir şey ver bana. Çok az eşyam var. Ne olur bir şey ver.
Arabaya bin.
Araban mı var senin?
Arkadaşım attı.
Benim hiçbir şeyim yok.
Ben arkadaşım attı bunu.
Ya. Şu an arabayla gidiyorum. İnanmıyorum. Birisi beni arabayla getir. <gasps> Ah değilim.
Dur ya şuradan şey yapacağım da. Nasıl çıkacağım? Eksi çıkacağım.
Çok güzelim. Hadi girelim. Bana bir şey ver. Ne olur bir şey ver bak.
Benim yok ki petimde.
Petin yok mu senin?
Azıcık var.
Bakayım. Benim istediğimi almışsın sen bak.
Arkadaşım vardı onların da. Ben her şey arkadaşım vardı burada.
Arabayla
Lan kayılmıyor.
kayılıyor. Ben de kayılıyor yani.
Ah, kayıyor tamam.
Benimki de kayıyor.
Kasıyor baya.
Benimki de kayıyor. Sen kasıyor mu?
Şu anda kasmıyor.
Benimki kasmıyor. Şu an kasıyor. Çünkü bayağı bir oyun değil mi? He he, neresinden sallıyorsa.
Sen bunu yapabiliyor musun?
Evet.
Yap.
Herkes yapıyor onu. Bak aman aman anne. Duvara tekme attım. Yere de düşmüyorum. Ben uçuyorum. Şimdi yere düşüyorum. Bug'a girmesi çok iyi oldu orada. Düşmedim. Ya şu penguenleri çarpmamak çok zor. Özellikle kasınca. Değil mi?
Evet.
Kasanlar için söylüyorum. Çok zor. Adopt Me'yi oynamasın kasanlar.
Tamam, benimkinde kasıyor ama ben çok iyi oynuyorum.
Bak benimki hiç kasmıyor.
Demek ki çok oyun yüklememişsin.
Hop 128 tane aldım.
Benimki o kadar bile değil. Demek ki ben çok yer kaplayan oyunlar seçmişim. Sen seçmemişsin.
Sende hangi oyunlar var bir göstersene.
Çıkabilirsen.
Cidden tableti çok doldurmuşsun ya.
Tabletim dolu değil. Resimlerim çok fazla. Hadi. Bir kapatayım, yerine gel istersen. He, bir. Ne oluyor? He, doğru ya, kapattığım için şifreyi istiyorum. Bakalım kaç tane kalmış.